Merhabalar.
Merhaba.
Bugün ikinci videomuzda COVID'in etkilerini konuşmaya devam edeceğiz. İş yaşantımıza, normal yaşantımıza, tüketici alışkanlıklarımıza, markalarımıza ne gibi durumlar yansıyor? Yine Eda Hanım'la birlikteyiz. Bugün biraz bağışıklık sistemimizden aslında bahsedelim. Oradan girelim.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz hani bu hastalığa teknik olarak yakalanmakta en önemli şeylerden biri bağışıklık sistemi.
Evet.
Ve bağışıklık sisteminin gücüne göre de hastalığın seyri değişiyor.
Hı hı.
Çoğu araştırma bunu gösteriyor. İşin açıkçası doktorlarımızdan bazıları hipotez olan şeyleri çok kesin bir şekilde söylese de sürecin başında hipotez olan şeyler biraz daha böyle ispatlanana kadar bir süreç daha geçecek belli.
Evet.
Çünkü daha yeni bir şeyle karşı karşıyayız.
Bu arada evet, hipotez belirtmekte bir sorun yok ama bunu kesin bilimsel teori olarak belki lanse etmekte sıkıntı var.
Evet.
Yani bence benim teorim şu ve bu iş böyle seyredecek demek başka bir şey.
Evet.
Bu böyledir demek başka bir şey.
Çünkü bu böyle de demek için gerçekten çok hani çok zaten bilen birazcık imtina ediyor bunu demekte. Değil mi?
Evet, çok büyük bir datayla çalışıyor.
Böyle bir süreçten geçiyoruz.
Çok büyük bir örneklemle kesin sonuçlar elde ederek ilerlemiş olmanız gerekiyor.
Tabii yepyeni bir şeyle karşılaştığımız bu dönemde bazı araştırmalar da yapıldı. Biz biraz bugün bu araştırmalardan da bahsedeceğiz. Bağışıklık sistemimiz dememizin başlığı konunun zaten ülke olarak tüm bir sürece ekonomik, psikolojik ve sağlık açısından nasıl bir bağışıklığımız var şu an?
Hı hı. Hı hı.
Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum.
Evet. Sadece sağlık değil mi?
Verileri vermeye başlayalım o zaman.
<laughs> Ya direkt veri bazlı değil ama geçen dün yanılmıyorsam sevgili Kerem Dündar ve Akan Abdullah, Future Bright CEO'su bir canlı yayını vardı. Biz de katıldık o canlı yayına.
Evet.
Ve orada bazı datalar konuşuldu. Çok çarpıcı datalardı aslında bunlar. Biz ne üzerinden düşünüyoruz, bağışıklığımızı ne üzerinden kıyaslıyoruz diye sorduklarında Türkiye'de toplumun %42'sinin bağışıklık sistemlerini güçlendirerek, buraya yatırım yaparak serbest dolaşımda çok da fazla etkilenmeyeceği, yani hastalığı kapsa bile bağışıklık sistemini güçlendirerek bunu tolere edebileceğini düşünüyor. Yani sosyal mesafelendirme olmadan, eve kapanma olmadan %50 güçlendirerek sokakta gezme potansiyeline ulaşmak demek.
Evet. Toplumsal bağışıklığa inanıyor aslında baktığımız zaman. Hı hı.
Evet, yani sürü bağışıklanmasına bir şekilde inanıyor.
Hı hı.
Onun dışında bağışıklık sistemine en çok yatırım yapan illerden biri İzmir olarak <laughs> söylemişlerdi yanılmıyorsam. Bu en son sıralarda da İstanbul geliyor.
Evet.
Yani bağışıklığa yatırım yapmaktan kasıtları biraz da şu aslında sanırım. İşte sağlıklı beslenmek, meyve sebze, işte kelle paçamı içerim, sokakta dolaşırım, bana herhangi bir şey olmaz. Hani öyle bir durum yok zaten, öyle bir dünya yok. Çünkü bağışıklığı etkileyen, evet yeme içme, fonksiyonel gıdalar, bunlar bağışıklığa çok etki ediyor. Hekimlerin söylemlerine göre, ama stresin, yani kortizol hormonunun çok yüksek olduğu bir yerde Bağışıklık sadece beslenmeyle desteklenmesi çok da mümkün gözükmüyor.
Evet. Yine araştırmalar şunu gösteriyor. En çok evde kalan ilimiz Ankara olmuş.
Evet, %60, evet, %60.
%60'la. Evet, %60'la en çok evde kalan ilimiz Ankara. Onu yine İzmir ve İstanbul takip ediyor. İzmir'in total olarak iyi bir yatırım yaptığını söyleyebiliriz kendisine.
Evet.
Yani bu tabii ki bağışıklığıma yatırım yapıyorum, sokakta dolaşabilirim anlamında değil. Ama %42'lik bir kesim var ki bunlar zaten dışarı çıkmak durumunda birazcık da. Yani dijital dünyaya adapte olamamış %42'lik bir kesim var çalışmalarda.
Evet. Dijital dünyaya adapte, yani kredi kartı yok.
Nedir bu? Evet.
Banka kartı yok. Para çekmek için dışarı çıkmak zorunda veya işte günübirlik yaşayan, bunlar günlük kazanç grubu. Yani günlük veya iyi ihtimalle aylık.
Evet.
O ay kazanıyor, bir sonraki aya herhangi bir birikim yatırımı fırsatı yok. Dolayısıyla bunlar gün birde yani sokağa çıkma yasağı gelse bile çalışmak zorunda olan bir grup.
Hı hı. Evet, bir de çalışmak zorunda olan bir grubu şöyle tamamen bir sokağa çıkma yasağıyla bunu engellememizin de mümkün olmadığı yerler var.
Anladığım kadarıyla. Hı hı. Evet.
Mesela %20-25 kesim çok net bir şekilde bu araştırmalarda çıkan sonuç kesinlikle çalışması gereken kesim.
Hı hı.
Yani bizim temel ihtiyaçlarımızın karşılanması için çalışması gereken bir kesim var.
Hı hı. Hı hı.
Gıda sektörü sizin daha çok hakim olacağınız üzere.
Sağlık sektörü, perakende üretim kısmında özellikle hem gıda hem temizlik ürünleri, hijyen ürünleri, işte maskeler, o maske yani tekstil ürünleri de burada üretiliyor bakıldığın zaman.
Üretenler, evet.
Onların birçok bağlı kolu var.
Bir de %20-25'lik kesim içerisinde teknik olarak fabrikayı durdurduğunuz zaman bir daha çalışamayacak işletmeler de var. Yani bu aslında ekonomik açıdan değil, teknik açıdan. Yani fabrikanın hiç durmadan sürekli çalışması gerekli olduğu ağır sanayide örnek verebileceğimiz yerler de var.
Yani durması, açılması çok uzun süren ve hatta imkansız olan, shutdown yapılamayacak yerler bunlar.
Evet. Biz burada sokağa çıkma yasağından bahsedilme durumu söz konusu olursa, tablo oraya doğru giderse ki biz iyimser tarafta kalıp İtalya'ya değil biraz daha Güney Kore'ye benzemek için neler yapmalıyız aslında konuşmaya çalışıyoruz sürekli ülke olarak ama tablo eğer ki İtalya noktasına doğru evrilirse bu tabii ki %75 kesimin kesinlikle hiçbir koşulda evden dışarı çıkmaması sağlanması gerekecek.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir de işte verdiğimiz bu veriler çerçevesinde dışarıda olması gereken grup var. Peki yani şu an çok farklı bir süreçten geçiyoruz aslında.
Evet.
Bunun çalışma ekonomisine etkisi ne olacak? Yani şimdi komple bir sokağa çıkma yasağının mümkün olmayacağını zaten aslında şöyle bir şey var. Bu Fransa'da, İngiltere'de ve diğer Avrupa ülkelerinde de bu şekilde komple bir sokağa çıkma yasağı durumu da söz konusu değil. Yani bahsettiğimiz kesimler üretime devam ediyor ama bunun çalışma ekonomisine durumu Ne olacak?
Tabii mümkün değil. Evet.
Biraz hani orayı da deşelim.
Yani şöyle, Covid biraz aslında bize çok bıçak sırtı bir zamanda geldi. Biz zaten halihazırda bir, bir buçuk yıldır bir şey yaşıyorduk. Ekonomik kriz yaşıyorduk bildiğiniz gibi kur krizinden beri. Bunun üzerine gelen bir şey oldu, sistem oldu. Hatta yani burada hangi duygu durumdan hangi duygu duruma geçtiğimizi, geçebileceğimizi, ihtimallerimizi konuşursak bence o taraf biraz daha şey olur gibi, açıklayıcı olur bizim tarafımızdan.
Evet. Evet.
Çünkü duygularla yaşıyoruz baktığında.
Aynen öyle. Duyguları profesyonel hayata geçirmekte ne kadar kuvvetli olursak aslında bu süreci de bu kadar iyi atlatacağız anlamına geliyor.
Hı hı. Evet.
Şöyle mesela bunun öncesinde ekonomik krizle ilgili yapılan çalışmalarda, daha önceki ekonomik krizle ilgili yapılan çalışmalarda insanların özellikle 2018'in ortasından 2020'ye kadar olan süreçte bir obje seçilmesi istendiğinde yetişkinlerin, burası çok önemli bir araştırma.
Evet.
Genelde masa altına saklanan bir çocuk objesini seçtiği görünüyor. Yani birçok obje içerisinden, anlamsız obje içerisinden bu objeyi seçmeleri psikolojik altyapıda krizle başa çıkmada güçlük çektiğimizi, sorumluluk almayan kişi çocukluğuna dönmek ister veya sorumluluktan kaçmak istedikçe nostalji yaşamaya çalışırız.
Hı hı. Hı hı. Ha, evet.
Evet.
Türkiye'nin nostaljiye yatkın olması bu kadar.
Evet. Şu an 90'lar partileri, işte nostaljik radyoların ekstra açılmış olması, nostaljinin çok iyi bir noktada satmasının aslında temel sebebi de birazcık sorumluluklarımızın artık bizim yüklerimizin omuzlarımıza ağır gelmesinde.
Hı. Evet.
Ama bakın bu ekonomik krizin üstüne bizi dünyadan ayıran nokta zaten o. Bu ekonomik krizin üstüne gelen bu ekstra kriz bizi aslında farklı kıldı.
Hı. Doğru.
Yani Fransa'da, İngiltere'de bu ekonomik kriz yoktu. Bu ekonomik krizin üstüne biz geldik.
Hı hı.
Yani ekonomik krizde bizde görünen davranış anksiyeteydi. Yani bu çok net psikologlar tarafından da araştırmalarla çıkmış.
Evet.
Anksiyete dediğiniz şey bir felç olma. Yani ne yapacağını bilmeme, sorumluluktan kaçma ve toplu hareket edememe noktasını doğuruyor. E peki şimdi nereye gitti? Şimdi korkuya evrildi. Şu an Covid ile birlikte dünyadaki ortak hakim olan duygu korku.
Hı hı. Çünkü neden korku? Artık o anksiyetedeki belirsizlik, hani savaş ya da kaç fonksiyonu. Şimdi savaşamıyor da kaçamıyor da çünkü ne olduğunu bilmiyor. Şimdi korku, daha doğrusu düşman adreslendi. Şu anki düşmanımız Covid.
Aynen öyle.
Covid'i yeneceğiz. Ondan sonra canımız eski yaşadığımız kriz, ekonomik krizimize döneceğiz ve orada savaşmaya başlayacağız. Çünkü korku görece olarak anksiyeteden bir tık daha iyi bir duygu.
Evet.
Yani daha iyi demeyeyim de işlevsel bir duygu. Çünkü bizi güdülüyor. Yani bir şey yapma konusunda, mücadele etme konusunda, işte silahlanma, kendini savunma, ekipleri yönetme, bu manada güdüleyen bir şey olduğu için evet, şimdi artık bizim zamanımız. Hani tarihsel açıdan da baktığında militarist bir toplum olduğumuz için şimdi en iyi bildiğimiz şeyi yapma vakti.
Biz ekonomik krizi unuttuk mu? Şu an unuttuk.
Hayır.
Hayır, şu an unuttuk.
Yani şöyle.
Ama bir gerçek olarak var.
Ha, evet.
Evet.
Evet. Gerçek olarak var.
Ekonomik kriz de var. Yani bu krizin üstüne geldi. Bu korku silindiğinde Tekrar anksiyeteye dönmezsek eğer çok büyük bir başarı sağlarız. Yani buradaki kısım çok önemli.
Evet,
Ortak savaşma, ortak hareket etme, milli duygularla hareket etme noktası var ya bizim ülkemizde.
evet. Hı hı.
Bunu bu Covid'le birlikte tekrar hayata çıkarttık.
Evet.
İşte sosyal imkanı daha fazla olan, sosyal imkanı daha az olana destek verir oldu.
Hı hı.
Ciddi manada bir yardımlaşma durumu söz konusu.
Arka kollama, evet, birbirini destekleme.
Evet. Bunların hepsinin aslında geriye dönmeyecek bir noktada olması lazım. Yani tekrar anksiyeteye, tekrar o felç haline dönmeden bu korkuyu yendikten sonra, ki güzel günler de gelecek muhakkak. Bu korkuyu yendikten sonra bu ekonomik krizi bizim için aslında birazcık çıtır çerez konumda bile kalabilir.
Hı hı.
Ve birden çok ciddi bir yükseliş trendine geçebiliriz. Aslında veriler bunu söylüyor.
Ama evet, nasıl yapacağız? İşte orada toplumun baskın duygusu.
Evet.
Şimdi anksiyetedeydik. Şimdi yavaş yavaş özellikle bu halk tabanında bir savaşma, bir revolution kısmından yavaş yavaş devrilmeye başladık.
Devrilmeye başladık. Peki.
O taraftan çok şey, o taraftan şimdi bunu anksiyete kısmına geçmememiz için, orada kalmamamız için neler yapmamız gerekiyor?
Evet. Bravo.
İşletme sahipleri, liderler, CEO'lar ne yapacağız?
Aynen. İşletme sahipleri. Şimdi Türkiye'yi taşıyan, dünyada da olduğu gibi çoğu ülkede artık özel sektör. Dünyada, globalleşen dünyada özel sektörün gerçekliği yadsınamaz bir noktada. Bizim de tabii ki şu an NAR OSGB olarak özel sektörlerle tamamen haşır neşir olduğumuzu düşünürsek kendimizde nacizane işletmeler ne yapmalı, neler yapmalı dediğimiz noktada aslında liderlik becerilerinin çok önemli bir noktaya geldiği durumdayız.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Kimler bir araya gelecek?
Evet. Kimler bir araya gelecek? Bir kere CEO'lar bu işin dümenindeki, yani işletme sahipleri olarak bizler, sizler dümenin başındayız. Bu gemiyi yürütüyoruz, yürüteceğiz, yürütmek zorundayız. Yanımıza kimleri alacağız? Mutlaka iletişimcileri alacağız. Kurumsal iletişimci olur, pazarlama iletişimciniz olur. Yoksa da yani bununla alakalı size destek olabilecek kim varsa veya siz olabilirsiniz bu kişi.
Danışman olabilir.
Danışman olabilir. İletişimcilerin yanına alacaklar.
İnsan kaynaklarını alacaklar.
İK'yı alacaklar çünkü çalışan entegrasyonu, çalışanın devamlılığı, hani onların hayatta kalması çok önemli.
Kesinlikle yöneticilerimiz.
Hayatta kalması sadece sağlık, yani nefes alıp vermek, fizyolojik, biyolojik olarak hayatta kalmak değil. Psikolojik olarak da bu işle o fight edebilmek, yani savaşabilmek çok önemli. Bu üçlü bir araya gelecek sürekli, değil mi?
Evet, süreklilik çok önemli ve inanç önemli.
Evet.
Yani korku tabii ki bizi bir araya getirecek ama bu inançla Covid yenip ardına hemen karşımıza gelecek daha basit bir şey olabilecek belki ona nazaran.
Hı hı.
Ekonomik krizi zaten yavaş yavaş atlatmaya başlamaya doğru adım atıyorduk.
Hı hı.
Aslında talihsiz zamanda talihli şeyler de değerlendirebiliriz.
Evet.
Yani kriz olacaktır. Biz bu krizin tabii ki Covid inanılmaz bela bir hastalık. Hani bu şey değil.
Hı hı.
Ama buradan sağlam çıktığımızda olacakları düşünmek ve ona göre bir plan yürütmek daha mantıklı.
Hı hı. Evet.
Burada ne konuşacaklarını çok kısa geçelim. Yani müşterilerine ve tedarikçilerine, yani birlikte iş yaptıkları ekosistemdeki bütün paydaşlara bu konuyla alakalı hangi önlemleri aldıklarını, nasıl hayata geçirdiklerini, takipte olduğunu, yani uyumadığını, yok olmadığını, anksiyeteye hapsolup, paralize olup o masanın altında kalmadığını göstermesi lazım, göstermemiz lazım.
Evet. Saklanan marka olmamalıyız.
Evet.
Saklanan işletme olmamalıyız.
Evet.
Hep birlikte bunu yenecek şekilde birlik ve beraberlik içerisinde olmalıyız.
Bu işin yani sağlık ve güvenlik planları, eylem hareketleri nasıl yapacağız, ne zaman yapacağız? Hani mesela iş sağlığı güvenliği tarafında biz zaten destek veriyoruz.
Evet, onları da bir sonraki videolarda zaten biraz daha detaylı açacağız.
Evet.
Şunu unutmayalım. Rönesans ne zaman oldu? Neyden sonra?
Kara vebadan sonra.
Aynen. Avrupa Kara Veba'dan sonra Rönesans yaşadı.
Evet.
Bizim de buna benzer günler yaşayacağımıza inançla şimdilik hoşça kalın diyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.